Hepinize merhaba arkadaşlar, bu sefer golfing over it oynayacağız. Hemen başlayalım. Bu oyunu eskiden de oynamıştım. Ama eskiden silmiştim yani. Şimdi tekrar yükledim. Havada 3 kere dokunma şansınız var yani. Bu oyun normalde paralı ama bir şekilde indirdik yani.
There's no feeling more discouraging than starting over.
Şuralara hemen geç. Şu altta bir şeyler yazıyor ama ne yazdığını anlamıyorum.
And that's what you're about to experience if you keep playing this game.
Şuralara hemen geçelim. Bu oyun çok sinir bozucu bir oyun olduğu için yani bazı yerleri kesebiliyorum çünkü karşı tarafa doğru zor gidiyor veya aşağı düşüyor. Hayır hayır. Hafif çarpacağız.
This game is a different take on a game that came out in 2017 titled Getting Over It with Bennett Foddy.
Şimdi bu oyunda filler vardı galiba hatırladığım kadarıyla.
The author of that game, Bennett Foddy, was an Australian designer known at the time as the father of intentionally bad controls.
Hayır, he, tamam. Şöyle duralım şurada. Hemen şöyle.
Weird, unresponsive, and hard to understand, intentionally bad controls are bad in the sense that they are suboptimal for the task at hand, making a challenging and infuriating experience.
Tamam. Şu kartalda mı Şahin? Fil. O senin en başa düştük. Bir daha geçeceğiz şimdi oraya.
So he will try again, exactly the same movements he attempted the first time.
Arkadaşlar şu anda durduğum yere bakar mısınız ya?
And he will repeat this process until, eventually, it actually worked, giving the impression that the challenge was more about perseverance and luck than precision.
Bu oyun çok dikkat istiyor yani. Oyun sesini de kıstım. Önceki oyunda sesim duyulmuyordu. Oyun sesi full olduğu için. Bu sefer kısıp geldim. Şu film bu şeyde durmak lazım. Tamam. Sonunda şurayı şükür görebildik. Tilkide duralım. Tamam, geyik. Gel lan.
In Getting Over It, Bennett Foddy claims that frustration is essential to the act of climbing, but I disagree.
Bu oyun uzun ama o en başa düştük ya.
Frustration might be essential to having a real challenge, an obstacle that you are not guaranteed to be able to overcome.
Şükür geçtik şurayı. Bu oyun sinir bozucu bir oyun zaten. Bazı yerleri kesiyorum çünkü çok aşağı düşebiliyorum bu oyunda. Yani oradan oraya bir daha izlemeyin diye. Şuraya. Tamam. Hayır. Tut beni, tut beni. Hemen hızlıca. Ben direkt şuraya atlayacağım. Atlamıyormuş ki ya. Hayır hayır hayır. Tamam. Allah şükür.
Ooh, that must have hurt. Don't worry though, it will happen again. And again.
Evet arkadaşlar, yarım saat denemenin ardından Allah'a şükür geldik. Geldik şuraya yani. Şunların neydi lan bunların adı? Adlarını unuttum ama. Köpek balığı, köpek balığı tut beni, köpek balığı. Şöyle. Şunun karetta mıydı? Öyle bir şeydi. Şu balıkta duralım, balığın kuyruğunda. Şunu, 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 deniz anası. Deniz anası. Köpek balığı, köpek balığı. Hayır, oraya düşme.
Orası çok zor ya. Köpek balığını durduk. Hayır. Vallahi şükür düşmedik ya. Karettada duralım. Deniz anası. Şu balık. Hayır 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 hayır. Karetta tamam. Karetta tuttu beni yine. Balık. Neydi bunun adını unuttum. Hepsini biliyordum bunların ya. Neyse köpek balığına duralım. Düşmeyelim, o yeter bize. Şöyle. Böyle. Abi direkt hamsiye zıplama ihtimalimiz kaç? Vallahi zıpladık. Tekne, tekne. Şu taş, taş. Bu taş, bu taş. Tamam. Şuraya zıplayınca biraz çok riskli. Direkt buraya geçmeye çalış. Tamam. Şimdi neresi burası?
There's a castle to your left.
Volkanik bir şeyler var.
Inside it lives a girl. Her name is Albatross. She's watching you play, silently wishing for you to make it to the top.
Bu neydi lan? Ateş etti ama. Buradan nasıl geçeceğiz şimdi?
But be careful, because there's a cannon pointing at her, and if you touch it, it will fire.
Şuradan hafifçe zıplayacağız, hafif.
I just wanted to add a touch of interactive narrative.
Tamam. Şu kılıçlar, kılıç. Kılıç. Bu ne abi? Buradan nasıl geçeceğiz? Hayır. Sakın. Sakın. O aşağı bir yerde düşme şey yeri var. Hayır. Lütfen. Lütfen düş. Çok düşme bari.
So, why did I make this game?
Abi oyunun en başına düştük.
I was lying in bed, thinking of an unusual concept for a golf game.
Şimdi buradan nasıl geçeceğiz orayı bir daha?
It had nothing to do with this one, except for the fact that it will be challenging and potentially frustrating.
Ne güzel ilerlemiştim ya. Son deneyişim.
I was considering if that frustration will be similar to that of getting over it.
Son deneyişim. Video çok uzun olmasın zaten.
And then, a title just popped up in my mind.
Son deneyişim.
Golfing Over It, with Alva Majo.
Son deneyişim. Son deneyişim. Son deneyişim. Dur şurada 2 dakika. Tamam. Ne yapıyorum ben ya? Bir şey demişsin. Ne diyeceğim ya yine? Arkadaşlar şükür buraya kadar geldik. Son deneme bak. Yaptım yaptım. Ben bu oyunu eskiden nasıl bitirmiştim ya? Bitirmiştim bir ara. Nasıl bitirmiştim ben bu oyunu? Yaptım yaptım, yapamazsam. Şurada dur. Hamsi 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 hamsi. Oo, son anda taşta durduk. Tamam dur. Arkadaşlar dediğim gibi şu sağ taraftakini atlamadan buraya atlamaya çalışacağız. Hayır. Düşme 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 düşme. Fil senin o koca. O adam bu kim?
Sen adamsın. Gerçekten sen adamsın. Yine düşüyorduk bak. Kimdi o bilmiyorum ama Allah razı olsun ya. Hayır lütfen. Lütfen lütfen. Dur artık. Çok fazla zıplıyoruz ya. Ha böyle zıplıyoruz. Şunda düşüyoruz ha, tamam. Ateş toplarını geçelim bir şükür, diğer taraf bir görelim de. Şunu. Bir dakika, şuradan nasıl geçeceğiz ama? Bu harbiden diyorum, buradan nasıl geçeceğiz? Buradan nasıl geçeceğiz? Yani şuraya atlayacağım. Allah'a şükür oradan az daha düşecektik çünkü. Şu kılıç da dur, kılıç da dur, bir şey de dur. Kılıç tut. Tut tut sakın. Oradan direkt aşağı geçiyoruz. Lütfen lütfen. Şansımızı çok zorluyoruz ha. Direkt şuraya geç ya. Tamam. Dikenlerde durduk. Tamam. Şuradan. Lütfen artık. Yok vallahi geçtik, vallahi geçtik, tamam. Şimdi şuradan bakalım ne var. Ejderha. Ejderha. Ejderha, ejderha. Ejderha tuttu beni. Hayır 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 hayır. Hayır.
I generally hate having to repeat a part of a video game over and over until I can beat it.
Ne diyorsun, bir kes ya. Bir kes ya, senin yüzünden ölecektim ha.
Avoiding that is probably the main point of my design philosophy.
Geçtik tamam.
So why did I make this game?
Şu nokta delikte durmak lazım.
The truth is, it was an accident, like an unplanned pregnancy.
Şu tenis topunun ortasındaki delikte.
After coming up with the title, I wanted to test the concept, just to see what it will feel like.
Belki çıkarız. Oh.
I created the ball and the controls, then I started building and testing the world.
İçinden çıktı. Belki çıkarız.
And it was fun.
Vallahi çıkarız. Az daha zevkli.
It was so much fun.
Şu dünyalar.
I got into a deep state of flow.
Ne bu? DNA, MNA geç.
I worked all day, forgetting to eat, not wanting to sleep. I did the same the day after, and the one after that.
DNA'yı geç, geç.
And before I knew it, the body of the game was finished.
DNA'yı geç, geç. Ne var burada? Dünya.
I would have never planned to make a game like this.
Dünyayı geç.
Even if we forget my design principles for a moment, I would have never made a game that lives only as the shadow of another one.
Güneş, güneş.
It feels cheap. It doesn't reflect well on me as an artist.
Beyin.
And yet, I couldn't bring myself to stop there, to delete the game and move on.
Beyin tamam. Yapıştırma. İskeletin ayağına gelelim.
I felt like this game deserves to be made.
İskeletin ayağına. Şu iskeletin kafasına doğru oynayalım.
In the end, I decided to embrace this fate.
Neyse zorlamaya gerek yok.
I will finish making this frustrating game, and I will make it all about its relationship to Getting Over It, like an unofficial spiritual sequel.
Yine ayak var burada bir tane. Dur dur dur. Dur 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 dur. Kırmızı mı? Sarı mı? Arkadaşlar size bir şey diyeceğim. Şu ana kadar hayatımda hiç defa kırmızıyı çok severim ama Kırmızı her zaman farklı yönlere ayrılır. O yüzden ben burada sarıyı seçeceğim tabii. Zaten sarı da ne bileyim değişik bir şey değişik. Bu ne ya?
We are close to the top now. You must have suffered a lot to get here.
Kırmızı nasıl? Kırmızı daha zor.
But I wonder, given the chance, will you choose to make things easier for yourself, or will you choose to suffer even more?
Hayır. Yani
The choice is yours.
şansımız zorluyor mu?
There's no reward for choosing one or the other, except for the rewarding feeling you might experience for overcoming or avoiding an extra bit of challenge.
Tamam dur şurada. Oraya giderse oradan aşağı düşeceğiz. Şunda dur dur dur. Bunlar düz değil ama. Nasıl duracağız bunların üstü? Bak mesela. Bak sakın. Tamam. Şurada dur, bir yerde dur artık. Keşke orada hareket etmeyin. Dururduk onun üstünde. Oh, tamam geçtik. Şurada dur. Şuna zıpla. Dur orada. Dur dur tamam. Sakin sakin sakin. Tamam. Güvenilir yere geldik. Melek kanadı. Ay dede. Ay dede. Ay dede tut bizi. Şöyle. Ay dedeyi geçtik. Orada ne var? Tenis topu mu? Beyzbol sopası varmış. Bir daha. Kaç tane beyzbol sopası var? Ne arkadaşlar? Ne ya? Geç buradan. Nereye geliyorsun? Nereye ya?
Hey, you're almost there. What you have done is pretty incredible.
Ne diyor Arda ya? Neyse. Okuyamadım yani.
It's heroic.
Hızlıca geçeyim.
You are my hero, and I applaud you.
Ya bunlar diğerlerine göre daha iyi. Hayır.
Well done.
Ödüm koptu. Ödüm koptu. Oradan düşseydik bitmiştik. Tamam. Şurada dur, dur orada. Tamam burada duralım. Fark etmez ya. Dur yani. Şurada dur. Dur orada artık. Dur şurada. Sakin, sakin, sessiz, sakin. Sessiz, sakin, sessiz, sakin. Sakince. Şansımızı mı zorlayalım? Bitti mi lan? Bitti galiba. Bakalım. Vallahi bitti mi? Şuraya mı gireceğiz? Ne yapacağız? Ya soktu bu şuraya. Ne oldu? Arkadaşlar oyunu bitirdik. Evet. Bu ne lan? Aa, çıkabiliyoruz. Şuradan zıplayayım mı?
Zıpla. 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 Bunun arkası da vardı ya sanki. Nasıl çıkıyordu, unuttum mu? Arkadaşlar, ben sizin için arkasına da geçtim. Bakalım. Lan. Aşağı düştük. Bu ne oğlum? Oha, dünyaya çıkmışız. Dünyadan aşağı düşelim. Düş. Ne olacak? Oyunu tersledik. Neyse. Arkadaşlar, video bu kadardı. Yani bugün de bu oyunu bitirdik. Yani beğenip like atmayı unutmayın. İkisi aynı şey. Bunu ne olup like atmayı unutmayın diyecektim. Bir sonraki videoda görüşürüz. İyi akşamlar.